Merhaba değerli izleyiciler. Yeni bir video ile sizinle birlikteyim. Bu videoda dil konusuna girmek istiyorum. Bu benim en sevdiğim konulardan biri. Tarihle ilgili okumalar yaparken, araştırmalar yaparken yer isimleri ve yönetici hükümdar isimlerindeki benzerlikler dikkatimi çekiyordu. Ve bunun belli bir kurala uyup uymadığını her zaman düşünmüştüm. Dolayısıyla zaman içinde bu merakım arttı ve bununla ilgili de bazı yargılara vardım. Bu çok eğlenceli bir yolculuktu. Bunları da sizinle bugün paylaşmak istiyorum. Ama önce tabii ki dil konusuna bu merak nereden geldi? E, e, tabii ki bu da Atatürk'le e, ilgili bir şey. Atatürk'ün e, Türk Tarih Kurumu'nu ve Dil Kurumu'nu kurduğunu biliyoruz. Türkçe'ye ve Türk tarihine çok önem verdiğini biliyoruz. E, bununla ilgili daha sonra kurultaylar düzenlendiğini, e, özellikle dille ilgili birçok toplantılar yapıldığını, dışarıdan uzmanlar getirildiğini ve sonunda e, yanılmıyorsam üçüncü kurultayda Güneş-dil teorisinin ortaya atıldığını görüyoruz. Bunları okuyunca tabii ki bana çok değişik geldi. Güneş-dil teorisindeki sunulan konu değişikti. Hem bunlara baktım hem de Atatürk'ün neden bu kadar e, Türk diline önem verdiğini, tarihine önem verdiğini düşündüm. Evet, orada anlatılanlara göre, yazılanlara göre Türkiye Cumhuriyeti yeni bir ulus devletti. Bu ulus devletin güçlü bir kimliğinin olabilmesi için güçlü bir geçmişi, bir tarihi ve dilinin olması gerekiyordu. Bunun için Atatürk'ün önem verdiği, verdiği anlatılıyordu. Ben de Güneş-dil teorisi ile ilgili ve biraz da yine kendi merakımla ilgili olarak dil konusunda araştırmalar yaptım ve bunları da sizinle paylaşmak istiyorum. Ama bunun için ilk önce bir giriş yapmak istiyorum. Yani konunun daha iyi anlaşılmasını sağlamak için bir giriş yapmak istiyorum. E şöyle ki e, Fatih Sultan Mehmet komutasındaki Osmanlı orduları bin dört yüz elli üçte İstanbul'u fethettiğinde, yani tarih derslerinde okuduklarımıza göre, tarih kitaplarımızda bunun birçok sonucu olmuştu. Bunlardan birisi de İstanbul'daki Bizanslı sanatçıların, e, bilim adamlarının e, Avrupa'ya gittiklerini, özellikle İtalya'ya gittiklerini ve burada e, Eski antik Yunanca'ya ait eserleri e, Latince'ye tercüme ettiklerini, ayrıca e, bazı İslami e, düşünürlerin, e, bilim insanlarının eserlerini de Latince'ye çevirdiklerini e, öğrendik. İşte bütün bunlar Avrupa'da bir heyecan yaratmıştı ve bunun sonucunda da anlatılanlara, tarih kitaplarında anlatılanlara göre on beş on altıncı yüzyıllarda İtalya'da bir e, hareket olmuştu. Buna Rönesans adı verilmişti. Bu harekette bilim, sanat, özellikle sanat, mimari de e, güzel eserler ortaya konmuştu. Çok büyük sanatçılar ortaya çıkmıştı. İşte Leonardo Vinci, Rafael, Michelangelo gibi büyük ressamlar, sanatçılar çok güzel eserler vermişlerdi. Sonra bu İtalya'yla da kalmamış, sınırlı kalmamış ve Avrupa'daki diğer ülkelere de yayılmıştı. Fransa'ya, İngiltere'ye ve İspanya'ya da Almanya'ya ve orada da sanatçılar Rönesans ruhuna uygun olarak eserler vermişlerdi. Daha sonra da bu Rönesans'ı Almanya'da başlayan dinde reform hareketleri izlemişti ve böylece Avrupa'da yeni bir uyanış başlamıştı. Bu uyanış neydi? Eski tanrı ve din merkezli anlayışa karşı aklın egemen olduğu, insana, sosyal hayata önem veren yeni bir anlayış başlamıştı. Bu gerçekten bir uyanıştı ve bu arada da Rönesans öncesi coğrafi keşiflerle zenginleşen Avrupa'da e, oluşan refahla birlikte pozitif bilimlerde, sanatta, e, teknolojide birbiri ardına büyük gelişmeler yaşanacaktı. Ve bütün bunların sonunda da Avrupa kendi e, kökenini keşfetme e, durumuna, merakına düşecekti. Yani Avrupa'nın uygarlığı, kültürü, sanatı nereden geliyordu? Evet, onlar e, kültür ve sanat köklerini Antik Yunan'a bağlıyorlardı. Antik Yunan hayranlığı vardı. Peki bu Antik Yunan kültürünün bir orijini var mıydı? Ve evet, bütün Avrupalı saygın e, bilim adamları, dil uzmanları bunun peşine düşmüşlerdi e, ve büyük araştırmalar yapmışlardı. İşte bu araştırmaların sonucuna göre de e, çeşitli yayınlar oldu. Biz de e, Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün geniş bir vizyona sahip olan Mustafa Kemal Atatürk'ün bu gelişmeleri takip ederek e, ve bunlardan etkilenerek e, Türk dili konusunda, Türk tarihi konusunda e, düşüncelere sahip olduğunu görüyoruz. Bir dahaki videomuzda Avrupalıların e, kendi dillerini, tarihlerini bulma konusunda nasıl çalışmalar e, yaptıklarını göreceğiz ve bu çalışmaların sonucunun Türklerle ne gibi bir ilgisi olabileceğini keşfedeceğiz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.